Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kilis tava. Hatay mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden, misafirlerinize çabucak hazırlayabileceğiniz, hem görüntüsüyle hem lezzetiyle nefis bir ana yemektir. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir kebap türüdür aslında. En zahmetsiz, en kolay et yemeğidir. Hadi buyurun yemeğimizin yapımına başlayalım. Yemeğimizde kullanmak için yedi yüz gram dana kıyma, yüz gram kadar kuyruk yağı ekledim. beş diş kadar ezilmiş sarımsak ekleyelim. Birer tatlı kaşığı tuz ve pul biber, birer çay kaşığı kimyon ve karabiber ekleyelim. Yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ettim ve baharatlarla beraber kıymamızı güzelce yoğuruyoruz. Biberleri ve soğanlarını eklemeden önce yaklaşık iki dakika kadar yoğuralım. Tamamen köfte kıvamını alana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Etiniz eğer yağlı bir etse kuyruk yağı kullanmayın. Benim etim biraz yağsız olduğu için ben içerisine bir miktar kuyruk yağı ekleyerek hazırladım. Hem de çok daha lezzetli oluyor. İsterseniz dana ve kuzu kıyması karışık olarak da kullanabilirsiniz. O zaman eminim çok daha lezzetli olur. Evet, etimizi bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Bakın etim köfte kıvamını aldı. Bu şekilde hazırlarsanız kıymanızı e, yemeğinizde çok daha güzel bir şekilde tutacaktır. İçerisine iki adet orta büyüklükteki kuru soğanı rondodan geçirerek ekledim ve iki adet de kapya biber ekledim. Biberlerimi ve soğanlarımı rondodan geçirerek ekliyorum ya da küçük küçük olarak da doğrayabilirsiniz. Bir tutam kadar da maydanoz ekliyorum ve sebzelerini ekledikten sonra da iyice yoğuralım. Yaklaşık iki üç dakika daha yoğurmamız gerekiyor. Ne kadar uzun süre yoğurursak o kadar lezzetli olur. Gerçekten çok lezzetli bir yemek tarifidir. Mutlaka deneyin. Bizim evin favorisidir. Ne zaman yapsam böyle tabak tabak tüketilen e, güzel bir yemek tarifidir. Üstelik çok kısa bir sürede pişiyor. Yani hiç uzun değil pişme süresi, yaklaşık yarım saat gibi bir sürede e, fırında pişecektir. Son olarak üzerine şöyle üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim ve tekrar karıştırıyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar, yemeğinizde kullanacağınız yağ miktarı tamamen etinizin yağlılık durumuna bağlı. Yağlı bir et kullanıyorsanız hiç yağ eklemeyin. Evet, bu şekilde yoğurduk ve hazırladık. Şimdi etimizi bu şekilde büyük boy dikdörtgen bir borcama döküyorum. Tepsinin içerisine etimizi eşit kalınlıkta olacak şekilde yayalım.
Ben bu şekilde bir e, borcamda pişiriyorum. Siz normal fırın tepsisinde veya farklı bir tepsi kullanarak da pişirebilirsiniz tabii ki. Üzerine koymak için de bu şekilde domates ve biber, e, bir de kuru soğan ekleyeceğim. Bir bıçakla bu şekilde dilimler gibi yapıyorum. Ee, yani bu yemekten sekiz porsiyon yemek elde ediyoruz. Ee, sekiz kişilik bir yemek hazırlıyoruz. Biberlerimizi bu şekilde tamamen kenarlarına ekliyorum. Ortasına eklemiyorum arkadaşlar. Soğanları da yine iri dilimler halinde koyuyorum. Soğanlar üzerinde pişer mi diye endişelenmeyin. Gerçekten çok güzel bir şekilde pişiyor. Yine soğanları da etin üzerine değil de kenarlarına ekliyorum. Zaten etimiz fırında pişerken kendini toplayacak ve kenarları açılacak. Soğanlar kenarlarında kalacak, biberlerimiz ve soğanlarımız. Zaten olması gereken de budur arkadaşlar. Etimizin toplanması ve küçülmesi gerekiyor. Yine üzerine birkaç dilim de domates ekliyorum. Siz isterseniz domates koymayabilirsiniz. Sevdiğiniz malzemeleri üzerine koyup sevmediğiniz malzemeleri çıkartabilirsiniz. Yemeğimizi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişirmeye gönderiyoruz. Fanlı veya fansız fırın hiç fark etmez. Her şekilde güzel pişer. Yaklaşık otuz otuz beş dakika gibi bir sürede fırında pişmiştir. Gerçekten nefis oldu. Şu görüntüsüne ve kıvamına bakar mısınız lütfen? Yemeğimiz tam olması gerektiği gibi. Bakın etimiz nasıl küçüldü ve ortaya doğru kendini topladı. Hemen bir dilim çıkartıyorum ve tabağımıza alıyorum. Tabii ki bu yemeğin yanında e, pide ile de çok güzel oluyor ama e, biz evlerde hazırladığımız için pirinç pilavı ile servis yapıyoruz. Normal restoranlarda yanına e, tırnak pidesiyle beraber servis yapılır. Yanına şöyle birazcık domatesinden ve soğanlarından da ekleyelim. Gerçekten nefis bir misafir yemeği oldu. Hem kolaylığıyla hem pratikliğiyle hem de lezzetiyle tam bir görsel şölen diyebiliriz. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım lütfen. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.